Seçimden önce söz vermiştik. Ankara halkını zengin edeceğiz demiştik. Ankara halkından aldığımızı yine Ankara'ya harcayacağız demiştik. İşte bu sözümüzü yerine getirmek için kırsal kalkınmada belediyecilik tarihinin en büyük desteklerini Ankara halkına verdik. Bu desteklerimizle Ankaralı üretmeye, Ankara ve ülkemiz ise kazanmaya devam edecek. Yine seçimlerden önce gerekirse büyük projelerimizin bazılarını erteleriz ama kimseyi aç ve açıkta bırakmayız demiştik. İşte biz 6 milyonluk bu koca şehirde kimsesizlerin kimi olan, Cumhuriyet'in emanet olan başkentte kimseyi aç ve açıkta bırakmıyoruz, bırakmayacağız. Hem de bunu öyle yardım kolilerini evin önüne atıp ya da insanları bir kamyonun etrafında sıraya dizip rencide edecek şekilde yapmıyoruz. Türkiye'de ilk kez hayata geçirdiğimiz başkent kartı ile insan onuruna yakışır şekilde, uygar bir biçimde, inancımızın da bize buyurduğu gibi bir elin verdiğini diğer el görmeyecek şekilde yapıyoruz. Biz bu yardımların nesilden nesile devam etmesini istemiyoruz. Bu yüzden çocuklarımızın eğitimlerinden sağlığına kadar tüm ihtiyaçlarıyla ilgileniyoruz. Kimseyi üşütmüyoruz Ankara'da. Kimseyi aç bırakmıyoruz Ankara'da. Öğrencilerimizin dahil barınmalarını, depremzedelerimizin barınmalarını, ucuz ulaşımlarını, ucuz su teminlerini sağlıyoruz. Bizler tüm bunları yaparken de hiçbir kimseyi ayırmıyoruz. Hak eden herkese destek oluyoruz. En çok oy veren yere değil, ihtiyacı olan yere hizmet götürüyoruz. Herkesi hemşehrimiz olarak kabul ediyoruz. Yandaki enkazı görüyorsunuz. Talan projesini görüyorsunuz. İkide bir proje proje diye tutturdukları şeyler bunlar. Ankara halkının tertemiz parasını böyle hayali projelere, çöp projelere gömmeyi adet haline getirdiler. Bizden de aynılarını yapmalarını bekliyorlar. Yapmayacağız, çalmayacağız, çaldırmayacağız. Çalıyor ama çalışıyor kavramını bu milletin hafızasından söküp atacağız. Çalmadan da çok çalışılabildiğini herkese göstermeye devam edeceğiz. Sevgili ailem, sizlere sesleniyorum. Size güveniyorum. Nasip olursa herkesin belediye başkanı olmaya devam etmek istiyorum.
Bu dönemde olduğu gibi yeni dönemde de bir devlet adamına yakışır şekilde rozetsiz başkanlık yapmaya devam edeceğim. Bizim siyasi tartışmalarla kaybedecek vaktimiz yok. Ankara'da 25 yıl yaşanan travmayı tekrar yaşatmaya da hakkımız yok. Allah nasip ederse sizler de bize destek olursanız inşallah seçime girip bir 5 yıl daha sizlerle birlikte olmak istiyorum. Süreç devam ediyor. Henüz kesin bir şey yok ama sevgili ailem, eğer gerçekleşirse bu yolda benimle yürümeye var mısınız? Hakça, adaletle ve yetim hakkını gözeterek Ankara'yı hep birlikte bir 5 yıl daha yönetmeye var mısınız? Öğrencinin, çiftçinin, esnafın, emeklinin yanında olup zorlu ekonomik koşullarda dayanışmayla kentimizi yönetmeye var mısınız? Çok teşekkür ediyorum. Sizlerle gurur duyuyorum. Burada yankılanan gür sesi herkesin duyduğuna yürekten inanıyorum. Ankara'mızı Mustafa Kemal Atatürk'e yakışır, dünya başkentleriyle yarışır bir hale hep birlikte getireceğiz inşallah. Değerli hemşehrilerim, 30 Ağustos Zafer Bayramımızda başta Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Mustafa Kemal olmak üzere canını toprağa, toprağı da vatana katan tüm kurtuluş kahramanlarımızı rahmet, minnet ve şükranla anıyorum. Doğal Yaşam ve Atatürk Çocukları Parkımızın da kentimize hayırlı olmasını diliyorum. Bayramımızı tekrar kutluyor. Hepinize sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Sağlıcakla kalın.